Muammer Bey. Sorry.
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı Turizm Komisyonu Alanya için oluşturulan turizm raporunu kamuoyuyla paylaştı. Bir restoranda düzenlenen kahvaltılı toplantıya Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı Turizm Komisyonu Başkanı Selçuk Güven Ülker ve komisyon üyeleri katıldılar. Kahvaltının ardından açıklama yapan Ülker hazırladıkları raporu paylaştı.
Belediyesi bünyesinde. Bu birim tanıtıma, dijital reklamlara ve sosyal medya reklamlarına hem yurt dışında hem yurt içinde önem vermeli ve bunun kalitesi arttırılmalı. Alanya'mızda bulunan tarihi yapılar, gün yüzüne çıkmamış tarihi yapılar var. Bunlar restore edilerek Alanya turizmine kazandırılmalı. Bunun
Alanya Belediyesi bünyesinde turizm birimi oluşturulmasını öneren Ülker, bu birimin tanıtımına, dijital reklamlara ve sosyal medya reklamlarına hem yurt içinde hem de yurt dışında önem vermesini istedi. Ülker, Alanya'da bulunan gün yüzüne çıkmamış tarihi yapılar restore edilerek ilçe turizmine kazandırılmalı. Sadece deniz, güneş, kum değil, arkeoloji, tarihi yapılar, spor ve sağlık turizmi gibi alanların geliştirilmesi lazım dedi.
katma bir değer kazandıracağını düşünüyoruz. Diğer bir taraftan sadece deniz, kum, güneş değil, hem arkeoloji hem tarihi yapılar hem de spor turizmi, kış turizmi,
Alanya'da şehir yapısıyla ilgili sorunlar bulunduğunu dile getiren Ülker, Alanya'nın kendine özgü bir şehir yapısı yok. Yıllardan beri çarpık yapılaşma var. En azından bundan sonrası için imar planları şehir dokusunu bozmamalı. Şehir içinde yeşil alanlarımız çok az. Bunlar için gerekli düzenlemeler yapılmalı. Alanya'da kıyılarda çok sayıda kaçak yapı yapılıyor. Bunların önüne geçilmeli ve ağır cezai yaptırımlar uygulanmalı. Ucu nereye gidiyorsa, kim oluyorsa sonuna kadar gidilmesi gerekiyor diye konuştu.
şehir yapısıyla ilgili bazı sorunlarımız var. Alanya'mızın kendine özgü bir şehir yapısı maalesef yok. Çarpık yapılaşma var yıllardan beri, 30-40 yıldır yani süregelen.
Covid-19 sonrası yapılması gerekenler için de önerilerde bulunan Ülker sözlerini şöyle sürdürdü. Çalışanlar bu teşvikten yararlanma süresini bitirdiğinden bu teşvikten şu an yararlanamıyor. Teşvikten yararlanma süresi uzatılmalı. Kısa çalışma ödeneği 2021 yıl sonuna kadar uzatılmalı. İşletmeler ve esnaf için muhakkak kredi kolaylığı ve esnekliği sağlanmalı. Borçlu olan işletmelerin ve esnafın borçlarında yapılandırma devam etmeli ve düşük faizle ödeme imkanı sağlanmalı. Esnaflara işyeri kira desteği artırılarak devam etmeli.
Kaçak yapılaşmaya yol açıyor. Bunların önüne geçilmeli ve ağır cezai yaptırım uygulamalı. Ucu nereye gidiyorsa, kim oluyorsa sonuna kadar gidilmesi gerekiyor. Büyük alışveriş merkezleri yerine şehirde konsept caddeler oluşturulmalı.
2020 yılını salgın süreciyle geçirdiklerini hatırlatan Türkdoğan'da ciddi anlamda günlük vaka sayılarında artış var. Bu rakamların düşmesi gerekiyor. Bu salgın belki Ankara, İstanbul'da hayatı %60 yavaşlatmıştır ama turizme dayalı olan yerleşim yerlerinde ekonomiyi %90 oranında yavaşlattı. Geçtiğimiz yıl Alanya'daki otellerin %25'i açıktı. 3 aylık kısa sürede hizmet verdiler. 2019 Kasım'ından 2021'in Mart sonuna kadar hala işsiz olan turizm çalışanları, sıkıntıda olan esnaf var. Milliyetçi Hareket Partisi bundan sonra da Alanya'da yaşayan her bir vatandaşımızın sorunlarının tespiti ve çözümü noktasında gür ses olmaya devam edecek ifadelerini kullandı.
Maalesef hayatımızın bir parçası ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bugün idare eden Sayın Cumhurbaşkanımızın da genel başkan olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de 3 yılda bir olan bir kongre süreçleri vardır tüm siyasi partilerin. Bundan bir hafta önce Milliyetçi Hareket Partisi olarak Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin bir dönem daha 10. kez genel başkan olduğu bir kurultayımızı gerçekleştirdik. Bizler de Ankara'daydık. Yokmuş yazılar Muammer Bey. Turizm. Hep turizm.